Aranjman ya da arajman deyince aklınıza ne geliyor? Anılarımıza yer etmiş pek çok şarkı değil mi? Yabancı müzik parçalarına Türkçe sözler yazılarak oluşturulan şarkılar. Rahmetli Fecri Ebcioğlu'nun Türkçe sözlerini yazdığı "Bak bir varmış bir yokmuş" benim ilk aklıma gelen. Belirli bir yaşın üstündeki izleyicilerimiz eminim o furyayı hatırlayacaklardır. Aranjman furyasını. Aranjman mı dedim? Ağız alışkanlığı işte. Sözcüğün doğrusu aranjman değil, aranjman. A ile J sesleri arasında N sesi var. Aranjman, yani düzenleme. Belirli sesler, çalgılar ya da topluluklar için yazılmış bir yapıtı başka seslere, çalgılara ya da topluluklara dönüştürme. Nesneleri belli bir düzene göre yerleştirmek de aranjman. Örneğin çiçek aranjmanı. Size şöyle güzel bir aranjman yapalım der çiçekçiler memnun etmek istedikleri müşterilerine. Ama yazık ki yine aranjman ya da aracman derler genellikle. Yalnız daha beter şeyler de olmaya başladı son zamanlarda. Müzik ağırlıklı bir söyleşide bu parçanın aranjesini bilmem kim yaptı deyiverdi bir müzik insanı. Oysa bir müzik parçası aranje edilir ve ortaya bir aranjman çıkar. Yani aranjesi yapılmaz. Hayatınızdaki tüm aranjmanların yani düzenlemelerin başarılı olması dileğiyle.